Sevgili seyirciler, şimdi Diyarbakır'ın Ergani ilçesine gidiyoruz. Aynı zamanda Ergani'nin kaymakamı da olan Belediye Başkan Vekili Abdülselam Öztürk, Ergani'deki yapılan çalışmaları Vizyon'a anlattı.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Vizyon ekibi olarak şimdi de Diyarbakır'ın ve Güneydoğu'nun parlayan yıldızı Ergani'den sizlere sesleneceğiz. Ergani Kaymakamımız aynı zamanda kayyum atanan Belediye Başkan Vekili Sayın Abdülselam Öztürk'le beraber olacağız. Bakalım Ergani için neler yapmış, neler yapacak, bizden ayrılmayın. Sayın Kaymakamım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Özgür Bey. Diyarbakır'ın en güzel ilçelerinden birisi olan Ergani, Diyarbakır'a 55 kilometre uzaklıkta olan bir ilçemiz. Diyarbakır'ın en büyük ilçesi. Aynı zamanda Hazreti Zülküf-ü Nebi'nin diyarı. Burada onun makamı var aynı zamanda. 132 bin nüfusa sahibiz. 102 tane köyümüz var. Bunların 90'ı kırsal mahalleler ve 12'si merkezde olmak üzere. Biz de buraya görevlendirileli 6 ay oldu. 6 ay müddetince ilçemize elimizden geldiğince hizmetlere başladık. Ergani'ye geldiğimizde büyük altyapı problemleri vardı. Yollar çok kötü durumdaydı. Biz ilk önce bu yol işine el attık. Ergani'ye geldiğimizden bu yana 18 kilometre sıcak asfalt döktük Ergani'mize. Bütün sokaklarımıza varıncaya kadar iklim de bize müsaade ettiğince bugün dahi sıcak asfalt döküyoruz. İnşallah iklim de uygun olursa daha bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. İlçemizin merkezinde yaptığımız hizmetlerin yanında köylerimize de 100 bin metrekare parke taşı döşedik. Hala da döşemeye devam ediyoruz. Kış da gelse biz bu projemizi, parke taşını devam edeceğiz. O konuda hiç durmayacağız. Buradan vatandaşlarıma da sesleniyorum. Muhtarlarıma, köylülerime sesleniyorum. Endişe etmesinler. Biraz bize zaman versinler. O zamanı verdikleri zaman biz bütün köylerimizde inşallah parke taşıyla döşeyeceğiz. Okullarımız var. Okullarımız uzun zamandır bakımı, onarımı yapılmamış okullarımız var. Bahçe çiti olmayan okullarımız var. Yani çocuklar taşın, toprağın içinde okula girip çıkıyorlar. Bunu da geldiğimizde gözlemledik ve köylerimizin okullarının da bahçelerini parke taşıyla döşeme projesini başlattık. Bazı okullarımız var, çatıları akıyordu. Çatılarını onardık belediye olarak. Şimdiye kadar hiçbir böyle proje uygulamamış belediye. Hiçbir şekilde okullarımıza aslında el atılmamış.
El atılmamış öyle mi? Evet.
Kanunda el vermesine rağmen belediyelerimiz belediye kanununa göre okullara yardım edebiliyor. Biz okullarımıza her türlü ihtiyacını karşılıyoruz. Ayrıca şehrimizi güzelleştirmek adına parklar yaptık. Park Bahçeleri Müdürlüğümüz ağaçlandırma çalışmaları yaptı. Karayollarımızda bulunan refüj çalışması yaptık. Karayollarımızın refüjlerini düzenledik. Maalesef Geçtiğimiz birkaç ay önce Allah rahmet eylesin şehit uzman çavuş Recep Durak, mekan cennet olsun. Onun adına bir park yaptık. Şehrin temizliğini, bakımını özenle yerine getiriyoruz. Bu amaçla 5 tane çöp aracı satın aldık. Ve bunu belediyenin imkanlarının dahilinde yapıyoruz. Borçlanmadan yapıyoruz. Bir tane pick-up aldık. 500 adet çöp konteyneri sipariş ettik. Köy muhtarlarımı da buradan müjde veriyorum. Köylerimize çöp konteynerleri koyacağız. Yine şehrin güzelliğine güzellik katmak için 15.000 metrekare kaldırım çalışması gerçekleştirdik. Bu da yaptığımız yolların güzelliğine güzellik kattı. Ergani her şeyin en güzeline layık.
Ergani Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Abdülselam Öztürk'ün gelecek projeleri ise şöyle.
Güneydoğu'da bilindiğinin aksine Güneydoğulu kadınlar ailenin direği. Bu aslında ben 6 yıldır doğudayım. Kadınların Güneydoğu'da çok güçlü olduğunu gördüm, gözlemledim. İnşallah onlara bu yazın başında bir projemiz var kadınlara yönelik. Onlara yönelik, Erganili kadınlarımıza yönelik çok büyük projem var. Büyük sürpriz olsun onlara, onu söylemiyorum şimdi. Bir projem daha var, onu açıkladım, artık onu söylemekte beis yok. Diyarbakırlı insanlar gezmek için, dolaşmak için, bir suya girmek için Elazığ'daki Hazar Gölü'ne gidiyorlar. Orası da çok güzel bir yer. Ancak benim de aklımda bir fikir uyandı. Dedim Diyarbakırlı hemşerilerimizi Ergani'ye çekelim. Ergani'ye gelsinler. O yüzden de
Nasıl olsa geçiş noktası.
evet, nasıl olsa geçiş noktası. Güneydoğu'nun en büyük aquaparkının projesini çizdirdik. Proje hazır. İnşallah parası da biriktiriyoruz şu anda. Parası da hazır sayılır. Müjdesini veriyorum. Yaza Diyarbakır'ımıza çok büyük bir aquapark kazandıracağız. Aynı zamanda bu projemizin içinde dükkanlar var. Ondan sonra saunalar var, hamamlar var. Bunlar da ayrı ayrı spor kompleksi var.
Spor kompleksleri.
Bunlar da ayrı ayrı işletmeler olacak. Ve aynı zamanda istihdam da yaratacak.
İstihdam oldu.
En az 50 kişi istihdam edileceğini planlıyoruz şu an o aquaparkımızla. Böyle gençlere yönelik sosyal projelerimiz var. Seneye yapacağımız projeler arasında meyve fidanı dağıtım projesi yapacağız. Kırsal mahallelerimize dağıtacağız. Bundan 3 yıl önce Başkale'de de aynı şekilde kayyum idim. Orada kayyumken Başkale'de meyve ağacının çok az olduğunu görmüştüm. Orada 70 bin adet meyve fidanı dağıtımı yaptık köylülerimize. Yeri gelmişken Başkaleli hemşerilerime selamlarımı sunuyorum. Bana dua etsinler. Bu projeyi burada da uygulamak istiyorum. Çünkü çok güzel bir projeydi. Köylüler de çok memnun kalmışlardı. Burada inşallah projemizin amacı 500 bin meyve fidanı.
Burada da seneye ilk etapta bir 150 bin tane meyve fidanı dağıtmayı hedefliyoruz. Aslında belediyecilik sadece yol yapmak, kanalizasyon hattı döşemek değil. Belediyecilik halkı da hizmetin içine katmak, onunla bir olmak, onunla birlikte olmak. Yani kısacası sosyal belediyecilik yapmak. Bizim istediğimiz bu, arzu ettiğimiz bu. Ancak bu pandemi süreci bizi birazcık bu sosyal belediyecilik konularında sekteye uğrattı. Ancak biz sosyal belediyecimizi şu anda çalışamayan, işsiz durumda olan, muhtaç olan vatandaşlarımıza gıda paketi dağıtma noktasında yardım ediyoruz sosyal belediyecilik olarak. İnşallah bu pandemi süreci bittiğinde de demin de demiş olduğum gibi çocuklarımızı, kadınlarımızı ve gençlerimizi sosyal belediyecilik manasında büyük hizmetler edeceğiz.
Öztürk, yatırımcıları Ergani'ye davet ediyor.
Bizim Ergani ilçemiz 130 bin nüfusa sahip, tarım ve hayvancılık üzerine kurulu bir ilçe. Ancak ilçemizin bir eksiği var, o da organize sanayi bölgesi. Organize sanayi bölgesinin olmaması ilçemizde işsizliği giderecek bir unsurun olmaması demek. Biz bu konuda çalışmalara başladık. Yer tespitleri yapıldı. İnşallah bu konuda da ilerlersek ilerleyen yıllarda Ergani'mize bir organize sanayi bölgesi kazandıracağız. Bu da tabii ki istihdam demek. İnşallah gençlerimiz işsizlikten kurtulacaklar. İşverenlerimizi çağırıyoruz buraya elbette. Organize sanayi bölgemizi kurduğumuzda onların her türlü altyapısını yapmayı taahhüt ediyorum. Gelsinler buraya. Onlara her türlü kolaylığı sağlarız. Yeter ki bizim gençlerimize iş olanağı sağlasınlar. Ergani'mizde kültürel, tarihi alanlar da çok. Ben aynı zamanda buradan turizmcilerimize de sesleniyorum. Buraya gelsinler. Turizm açısından da burada büyük potansiyel var. Hazreti Zülküfü Nebi Aleyhisselam'ın makamı var. Bizim makam dağı bizim sembolümüz. Çok güzel bir yer.
Çok ziyaretlere geliyorlar değil mi?
Evet. Aynı zamanda Hilar mağaralarımız var. Onun yanında Çayönü kalıntılarımız var. Çayönü kalıntıları milattan önce 7250 yılına dayanıyor. Burası ilk tarımın yapıldığı, ilk hayvancılığın yapıldığı yerler. Hilar mağarası göçebelikten yerleşik hayata geçişin ilk kalıntıları. Turizm açısından da orada büyük potansiyele sahip, orada büyük hizmetler yapılacak yerler var. Yani otel kurulur, kamp alanları kurulur.
Turizm kamp alanları, evet.
Turizmcilerimizi de bekliyoruz. Onlara da her türlü hizmete hazırız.
Ergani Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Abdülselam Öztürk'le bu keyifli söyleşimizin sonuna geliyoruz. Öztürk, objektifimiz aracılığıyla şu mesajı veriyor.
6 aydır burada görevdeyim. Halkın parasını halka harcamak için buradayım.
Erganili hemşerilerime, Diyarbakırlı hemşerilerime, Avrupa'da yaşayan bütün soydaşlarımıza buradan selamlarımı sunuyorum. Bizlere dua etsinler. Biz bu halkın için buradayız. Devletimiz bizi buraya bu halka hizmet etmek için gönderdi. Biz bu halkı candan seviyoruz, gönülden seviyoruz. Ve sözlerime son verirken bütün Avrupa'daki hemşerilerimi yürekten selamlıyorum.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Sayın Kaymakamımız Abdülselam Öztürk'ü dinlediniz. Gerçekten kaynaklar doğru yerde kullanıldığı zaman neler yapılacak olduğunu projelerle de anlattı. Dolayısıyla Ergani'nin önü açık, gelişiyor, büyüyor, projelerle de ses getiriyor. Bizden ayrılmayın, Ergani'nin güzellikleriyle sizi baş başa bırakıyoruz.